Tüh, tüh, başımıza taş yağacak taş.
Ne oldu Tayyar Efendi? Başımıza gelenleri mi yazmışlar yoksa?
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Ne oluyor baba ya?
Felaketimizi okuyorum, felaketimizi.
Ne okuyormuş, ne okuyormuş?
Allah aşkına bakayım. Neymiş o? Kız bu ne?
Sen gece orada uyurken ben gözümü kırpmadım. Beni hemen...
Ah ben sana ne diyeyim? Ben sana ne diyeyim?
Ne oluyor ya?
Kız bu ne ha? Bu ne?
Ne o? Gazete mi?
Ay kıyamam. Gazete mi diyor bir de?
Elmas. Al bak gazete ne diyor?
Bu ne? Bu ne ya?
Beni bekle demiştim, çekip gitmişsin. Niye beklemiyorsun beni? He? Kendi başına iş yapıyorsun. Senin ne işin var lan savcılıkta tek başına?
Ya neler kaçırdın neler. Hayır, nereden çıktı birdenbire bu arsa sorunu hiç anlamadım ben yani.
Sorun işte Nazan. Çıkıyor öyle arada. Ne yapacaksın? Hem şimdi arsayı konuşmanın zamanı değil. Allah korumuş İclal. Büyük geçmiş olsun.
Sağ ol Cahit'ciğim.
Yani kırk yıl düşünsem şu işin altından mahallenin yedi belasına çıkacağı hayatta aklıma gelmez yani.
Vallahi çocukken ne korkardım ondan biliyor musun? Ya adamın yüzünde böyle meymenet yok derler ya, herifin suratına gerçekten meymenet yok ya. Peki eminsiniz değil mi tekneyi onun patlattığından?
Ay canım, İclal'le Fırat kendi kulaklarıyla duymuş adamın konuştuklarını diyorum sana. Tam olarak ne demişti İclal?
Vallahi ben hatırlamıyorum ya. Cidden hatırlamıyorum.
Allah Allah. Yani bunca seneden sonra çıkıp niye böyle bir manyaklık yapıyor ben anlamıyorum yani.
Ay içim şişti sabah sabah. Tamam çocuklar. Olayı unutalım dedikçe yani böyle... Tamam bela geldi geçti gitti işte. Unutalım bırakın.
Baksana gazetede bile yazıyor işte, Yiğit Kozan'ın teknesini patlatan zanlı dün gece Kozan çiftliğindeydi.
Nazan.
Ha.
Ah, geldin mi küçük prens? <laughs> Tabii canım. Öyle kötü kötü haberler neyimize değil mi sabah sabah? Magazin neyimize yetmiyor. <laughs> Aa. <laughs> Yok artık. Ay bizim ex bakıcı bayağı... Ay bunlar ünlü oldu ya.
Nur mu? Gazetede mi Nur?
Evet.
Ver bir.
Bir şey yapıyor, kendi başına iş yapıyor, kendi başına. Hiç, hiç laf dinlemiyor.
Nur'un yanındaki adam kimdi?
Ne oluyor?
E, Nur ünlü oluyor hayatım.
Bittim, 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 bittim ben. Ay Yiğit.
Oyacak seni vallahi. Bu sefer kesin oyacak. Oh, magazin haberlerinden üçüncü sayfa haberlerine.
Sus! Yavrum, neyine elin adamıyla iş yemeği senin neyine?
Ay ben ne diyeceğim Yiğit'e? Ben ne diyeceğim ya?
Vallahi bu saatten sonra ne dersen de artık geçmiş olsun.
Elmas! Yavrum, yavrum bana bak, kocanın haberi vardı yemekten değil mi? Yani Fırat Bey iş yemeğine gelemeyince gazeteciler de şey etmiş. Ama kocanın haberi vardı yemekten değil mi?
Yoktu. Haberi yoktu.
Yiğit, Yiğit. Ne yapıyorsun oğlum? Kendine gel ya. Bari İclal'in suratına gidip karımdan hesap soracağım deseydin. Bana bak bana. Burada da öyle tatsızlık falan çıkarma ne olur.
Babam kahvaltı bile etmedi. Annemler nereye gitti?
Boş ver Mert'ciğim, sen takılma böyle şeylere. Hadi kahvaltını et bakalım, hadi.
Gözümün içine baka baka o kadından hesap sormaya gitti ya.
E daha ne istiyorsun? Bize gerek kalmadan o yılan kendi başını yedi kızım.
Anne! Kocam metresiyle kıskançlık kavgasına tutuşuyor diye ben zil takıp oynayamayacağım, tamam mı?
E o zaman ne bileyim hani kocanın ilgisi dağıldığı için mutlu ol. Bu gazanfer mevzu kapandı, onun için mutlu ol yavrum.
Benim kocam başka bir kadını kıskanıyor, sen görmüyor musun ya? Benim kocam başka bir kadını kıskanıyor, görmüyor musun sen?
Hmm. Kapının önünde dört dönüyor vallahi. Artık içinden bine kadar sayıyor mu o senin ölüm fermanını mı yazıyor orasını ben bilemem.
Sus artık Elmas.
Oh olsun sana Nur Hanım. Böyle kocandan gizli iş çevirirsen ah ayağına dolanır.
Ya ne gizli işi hala? Ya bilip bilmeden konuşma.
Sen de çatalana.
Şuna bak şuna. Tutuştu salak.
Aşkım. Bittim ben ya, bittim.
Hı. Aha. Gittiler. Ormana götürüp kurda kuşa yem edecek bence.
Tövbe tövbe.